Yok biz bu hayattaki açısından bahsediyoruz derseniz orada ayrım çok. Sadece erkekle kadın arasında değil. Orada ayrım kadınlar arasında da çok, erkekler arasında da çok. Bu hayatta herkesin konumu, kodu bambaşka ve farklıdır. Rollerimiz itibariyle konuşuyorsak böyle bir eşitlikten asla söz etmedik. Böyle bir eşitlikten söz eden adamı al götür doğrudan tımarhaneye yatır. Böyle bir eşitlik zaten yok. Hayatın kodları itibariyle her birimiz şu anda hazirun burada oturanlar herhangi bir konuda birbirimizden illaki belli ölçülerde, belli düzeylerde farklıyız. IQ'muz itibariyle farklıyız, şeklimiz, şemailimiz itibariyle farklıyız. Şurada iki tane adamı yan yana koyup bunların da saç şeyleri aynı demeye bile ben.